Sünuhat 56. Ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır cümlesine göre. Müslümanlar dünyanın her tarafında savaş ve sıkıntı içerisinde İslamiyet nasıl galebe çalacak? Zamanımızdaki hizmet ve muvaffakiyetlerin seviyesini idrak edebilmek için yer yer dönüp geçmişe bakmak lazım. Ezanların susturulduğu, Allah demenin suç sayıldığı, Kur'an okumanın yasak olduğu bir tablodan sonra asrımıza bakacak olursak bazı gerçekler daha net anlaşılır. Verilen müjdelere doğru adım adım ilerleniyor. Manevi terakki devam ediyor. İstikbal çarklarının inananların lehinde, inanmayanların ise aleyhinde hareket ettiğini müşahede ediyoruz. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Bize düşen vazifeye gelince ülke savaş durumunda olduğu bir zamanda devlete bana ne düşer diye bir talepte bulunulmaz. Yapılması gereken bellidir. Gidip orduya dahil olmaktır. Sonrası ise verilen görevi hakkıyla yapmaktır. Zira savaşta bir fert tek başına hiçbir şey yapamaz. Aynen öyle de manevi bir mücahede içerisinde bulunduğumuz böyle bir zamanda tek başımıza bir şey yapmamız neredeyse mümkün değildir. Zaman cemaat zamanıdır prensibiyle hareket etmekle mükellefiz. Ülke savaş durumunda olduğu bir zamanda devlete bana ne düşer diye bir talepte bulunulması, yapılması gereken bellidir. Gidip orduya dahil olmaktır. Görevi yerine getirmektir. Zaman, zaman cemaat zamanıdır prensibiyle hareket etmekle mükellefiz. Mana erlerinin içine dahil olup verilen vazifeyi yerine getirmekle meşgul olacağız. O zaman kuvvetimiz birden bine çıkar. İnsanlar iman ve ahlak yönünden düzelip iyi bir kul, iyi bir ümmet olursa Allah'ın bir gün içinde bulutsuz havayı bulutlandırıp yağmuru göndermesi gibi bir anda yıkılmış değerlerimizi ve tahribe uğramış mabetlerimizi yeniden ihya etmesi onun kudret ve rahmetinin şanındandır. Yeter ki biz bu rahmet ve kudrete münasip bir kul ve ümmet olalım. İnşallah gelecek İslam'ındır. Elbette bu gelecekte İslam'ın yüksek ve şanlı sembolleri, şairleri yeniden eski değerini ve kıymetini kazanacaktır.